Kıymetli dostlar, MGTV'de 5. Kuvvet programında yine sizlerle birlikteyiz. Eskişehir'den yayınlarımıza devam ediyoruz. Eskişehir gerek coğrafi özelliğiyle gerek tarihi ve kültürel özellikleriyle gerçekten çok özel bir Türk yurdu, Türk ili ve bir kadim bir coğrafya. Burada en az 3 tane medeniyet kurulmuş. Tarihten gelen çok güçlü bağlar var. Ve Eskişehir'de yine çok özel bir hocamızı bugün konuk edeceğiz yayınımızda. Cüneyt Buzlu hocamız hem sporculuğuyla hem de buradaki açmış olduğu çok özel tesisle gerçekten bütün hem yerli ve yabancı turistlere hizmet veriyor, hem gençleri yetiştiriyor. Ne yapıyor derseniz bizim en kadim değerlerimizden atlı okçuluk, kılıç sanatını Türklere ve isteyen herkese hocam burada öğretiyorsunuz. Burada çok büyük, aşağı yukarı belki kaç bin metrekare hocam, kaç dönüm?
Evet, evet. 100 dönüme yakın bir arazi üzerinde bu işleri yapıyoruz.
Evet, Eskişehir'de Sultan Atlı Okçuluk Tesislerindeyiz.
Atlı okçuluk.
Dediğim gibi Cüneyt Buzlu hocamızla birlikteyiz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Öncelikle neden böyle bir yer açmayı tercih ettiniz? 5 sene olmuş galiba burayı açalı.
Daha önce ben bu işe başladım, 2014'te başladım.
Evet.
Birinci sebep bu bizim atasporumuz ve kültürümüz.
Aynen.
İkincisi Peygamber Efendimiz'in de 40 hadiste buyurduğu gibi bir sünnet-i seniye, üçüncüsü de bir resmi spor dalı.
Evet. Evet.
Biz hem sporcuyuz, hem tarihimizi canlandırıyoruz, hem kültürümüzü yaşatıyoruz, hem de sünnet-i seniyeyi ihya ediyoruz.
Amacımız bu diyorsunuz yani.
Yani dediğim gibi isteyen istediği yerden alabilir. Türkçüyüm diyen bu bizim kültürümüz, atasporumuz. Dini hassasiyet olan İslami yönden bakan bu sünnet-i seniye, ok atmak. Mesela Peygamber Efendimiz'in kıyamete kadar atın aldığında hayır ve bereket vardır. Kıyamete kadar at besleyin, güç akmaktadır. Evinizde yay varsa berekettir der. Oku ve yayı bırakan bizden değildir der. Bunlar hadisler, hatta Sa'd bin Ebi Vakkas'ı Müslüman olduktan sonra pir olarak alırız.
Evet.
Niçin?
Hmm.
Peygamber Efendimiz'in övgüsüne mazhar olmuş biridir. Uhud Savaşı'nda yüzlerce ok attığı rivayet edilir. O yüzden de Sa'd bin Ebi Vakkas'ı pir olarak alır. Çünkü Peygamber Efendimiz'in övgüsü de at saat at, anam babam sana feda olsun dediği tek kişidir.
Hmm.
Artı Osmanlı'da ok atacağınız zaman, öğretildiği zaman bir sır söylenirdi. Enfal 17 suresi attığın zaman sen atmadın, Allah attırdı, Allah öldürdü.
Hmm.
İşte bu sır olarak öğretilmiş. Tarihteki bizim ismimiz Oğuzlar. Aslında okuzlar oldu. Oklar boylar manasına geldiği söyleniyor. Yani zaten üç oklar ve bozoklar diye iki kola ayrılır. Oradan da 24 boy ayrılır. Bütün boy damgaları ok ve yaydır. Kayının bile bir yayla üç oku temsil eder. Türklerde yay hakimiyeti, ok tabiliği sembolize eder.
Hatta Oğuz Kağan destanında Oğuz Kağan üç oğlunu doğuya, üç oğlunu batıya gönderiyor. Üç oğlu altın bir yay buluyor. Üç oğlu da gümüş ok buluyor.
Evet.
Oğuz Kağan yayı kırarak üç oğluna diyor ki sizin adınız Bozuklar olsun diyor. Şimdiki Bozoklar koludur. Üç oğluna da sizin adınız Üç Oklar olsun diyor. Okların yaya tabi olması gerekiyor. Mesela bir sultan tahta çıktığı zaman üç ok ve bir yayla çıkardı. Türklerde yay hakimiyeti ok tabili sembolize eder.
Evet.
Biz ok atacaktık. Geldiğimiz nokta burası. Neden bu işi yapıyoruz sorusuna gelirsen, çok zengin bir tarih ve kültürümüz var. Çok zengin bir misyonumuz var. Tarihte kurulan devlet beylik, atabeylik sayısı 118 adet. Çok zengin de bir kültürümüz var. Yani bilinen 7000 yıllık coğrafyada bilinen dünyanın üçte ikisine Türkler hakimiyet kurmuş. Eskişehir'de Osmanlı'nın kurulduğu topraklar. İlk fethedilen Karacahisar'dır, Karacaşehir'dir. İlk paranın basıldığı, ilk Osmanlı'nın devlet olduğu adım attığı yer Eskişehir'dir.
Evet. Karacahisar.
Karacahisar, yani özür dilerim. Selçuklu'nun da Anadolu Selçuklu'nun da medeniyet kurduğu yerlerdir. Hatta biz hep şunu da söylüyoruz. Osmanlı İmparatorluğu, Selçuklu İmparatorluğu ve Türkiye Cumhuriyeti atlarla kurulmuştur.
Üç imparatorluk atlarla kurulmuş.
Atlarla kurulmuş. Türkiye Cumhuriyeti mesela bu Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz atların sayesinde kazanılmıştır. Burada biz bir misyon üstleniyoruz. Burada çocuklara ve gençlere Türk töre ve kültürünü öğretmeye çalışıyoruz. Mesela ok atanlarda kamburluk olmaz, dikkat dağınıklığı olmaz, odaklanmayı sağlar. Ata binenlerde motor hafıza gelişir, omurga yapısı ve motor hafıza ve hakimiyet olayı ve liderlik özelliği artar. Yani Türklerin de bilinen dünyaya hükmetmesinin esas sebebi attır. Atı evcilleştirmek. Diğer bir buluş da üzengidir. Üzengi bulunduktan sonra imparatorluklar kurmuştur göçebe devletler.
Evet.
Yani bilinen dünyaya hükmetmemizin üç sebebinden biri attır, biri okyay teknolojimizin ileri olmasıdır, biri de kılıcı, çeliği işlemekten kaynaklı Türkler 17. 18. yüzyıla kadar bilinen dünyaya hükmetmişlerdir.
Çok güzel hocam. Peki siz Türkiye'de bu işin en iyisisiniz. Burada hiç mütevazilik yapmaya gerek yok.
Ya yok, yapan güzel arkadaşlarımız var.
Yani şampiyonluklarınız var, dereceleriniz var. Şu ana kadar kaç tane gösteride performansı yaptınız?
Şöyle söyleyeyim, ben 13 yaşında beri sporun içinde, ben karateyle başladım. Karate ve kickbokslar, siyah kuşağın ikisinde de Türkiye derecelerim var. Okçuluk yaptım gene seçmiş. Onda da derece, atlı okçulukta da derece yaptım. Geçen sene Macaristan ülkemizi temsil ettim. Biz bu işe ok atmak diye başladık.
Evet.
Ben senelerce karate yaptım, uzak doğu sporları yaptım. Bende bir Japon hayranlığı var. Evimde kimonolar, kılıçlar, katanalar falan.
Hı hı.
Ama kendi tarihimizi unutmuşuz. Ve kendi tarihimizi, kültürümüzün zenginliğini hatırlamamışız. İşte bu işe gönül verdikten sonra araştırdıkça yani dünya medeniyetiyle çok zengin bir yere sahibiz. Yani çok zengin bir kültürümüz var.
Bu medeniyet, bu kültürün anlatılması gerekiyor. Sportif anlamda, kültürel anlamda, dini anlamda.
Evet.
Yani şimdi burada Eskişehir'de insanlarımıza bunu öğretmeye de çalışmak, öğretmeye ve yaşatmaya çalışıyoruz. Amaç o.
Ben bunu şunun için sordum hocam. Şu anda Türkiye'de ciddi bir dönem dizisi akımı var. Çok da güzel oluyor. Gençlerimiz tarihi sevmeye başladılar. Tarihi ilgi duymaya başladılar. Ve Türklük bilinci, milli bilinç artmaya başladı bu sayede ve çok geniş coğrafyalarda Türk dizileri bu anlamda seyredilmeye başladı. O dönem dizilerindeki bazı kılıç, ok atma sahnelerini siz gerçekçi buluyor musunuz?
Yani
Mücadele yöntemlerini gerçekçi buluyor musunuz? Bizim atalarımız o şekilde mi kılıç kullanıyorlardı?
şimdi şöyle söyleyeyim, yok,
Biraz fazla artistik bazı şeyler görüyoruz da.
çok fazla hani yanlış teferruatlar. Mesela biz Cüneyt Arkın'dan filmleri yapıyoruz. Bir Battal Gazi, Karabuğra hemşerimiz hani o dönemdeki zorluklarla yaptı bizler ama hani indiği attan, eğerinden, o kullandığı okun atış tekniğine kadar kıyafeti, her şey yanlış.
Evet. Zaten hemşerimiz. <laughs>
Ama
Şimdi Cüneyt Arkın'ı ayrı bir köşeye koymak lazım. O
o bu işin yani bu Türkiye'de öncüsü ve ona biz saygısızlık yapamayız. Bu işin o zamanki imkanlar ama şimdiki imkanlar arttı.
kesinlikle. Kendi imkanlarıyla, kendi... Tabii.
Ama şu anda da sıkıntı ne dizilerde? Bir kıyafet yanlışlığı var. Yani 11-12.
Heh.
Yüzyılda kök boyasından elde edildiği için renkler siyah renk kullanılamıyor.
Hı hı.
Onun için Türklerin kıyafetlerine bakarsanız sarı, kırmızı, mavi sıcak renkler ağırlıklıdır.
Evet.
Bu birincisi. İkincisi, Orhan Gazi zamanına kadar Türkler börk kullanıyor. Orhan Gazi zamanında meclislerde börk ayıplanmaya başlandıktan sonra saraya geçiliyor.
Hmm.
Kıyafet renkleri yanlış. Biz tarihte okçu milleti, Oğuzlar, Okuzlar.
Evet. Evet. Oradan geliyor.
Oklar, boylar manasında okçu milleti.
Ok.
Yani normalde dünya tarihinde yapılan savaşların %85'i ok ve yayla yapılır.
Evet.
Kılıç %7'dir, işte mızrak ya da diğer şeyler %7'yi sembolize eder. Hani dönem dizilerinde ama şunu da şey yapamam. Yani bu diziler sayesinde insanlar tarihi araştırmaya başladı.
Tabii ki ona şey yok.
Bizim gibi meraklılar bu işi yapmaya başladı ve heveslendi. Ama reyting kaygısı olduğu için bir de bir dizi sonuçta bir tarihi belgesel değil. Yani biz çok beklenti ama ben şunu üzülüyorum.
Kesinlikle.
Mesela bu diziler diriliş bildiğim kadarıyla Malezya, Endonezya, Müslüman ülkelerde müthiş izleniyor.
Tabii dünyanın çok coğrafyasındayız.
Birçok yer. Mesela ben geçenki bir hatayı söyleyeyim. Bir atlı sahne çekiyorlar. Atın üstünde 10 kişi var. İşte Bizanslar pusu kuruyor. Karşılar pusu kuranlar atsız, yaya. Attan iniyor, eline kılıcı alıyor, adamlara koşuyor. Hani bu hem tarihi gerçekçiliğe sığmıyor. Hani 10 tane atı yan yana aldığınız zaman 100 tane, 1000 tane adamın yarar geçersiniz. Artı Türklerin savaş teknolojisi ok ve yaya dayalı. Yani uzaktan mesafe. Mesela Çinliler, Türklerin büyük zaferlerine bakın hep Ağustos ve yaz aylarındadır. Sefere bile kullandığımız yaylar organik malzemeden yapılır.
Sebebi nedir?
Mesela akçaağaç, Mersin Balın Hava Kesesi, Manda boynuzu ve hayvan siniriyle yapılır. Bir yay 3 yılda yapılır. 200 lira kadar kullanılabilir. Minimum mesafe 500 metre ok atar. Türkiye'deki yarım kilometre toz koparan İskender'in rekoru da şu anda 846 metredir.
Ve yarım kilometre.
Hala kırılamamıştır organik bir yayla. Bizim yay teknik toz koparan İskender, Kanuni Sultan Süleyman zamanında yaşamıştır.
Kimin dediniz hocam? Toz, ha.
Hala da o rekor kırılamıyor. Şu anda bile ok atanlar arkadaşlar, menzil atanlar 500 metre civarlarında ya da 550 metre civarında.
Bu İstanbul'da Toz Koparan diye bir semt var. Bilgisi var mı?
İsmi oradan gelir.
Oradan geliyor.
Aynen.
Öyle mi? Bak bunu da öğrenmiş olduk.
Toz koparan İskender'den gelir.
Kıymetli dostlar, İstanbul'daki Toz Koparan semtinin adı Ok Meydanı, evet.
Ok Meydanı da oradan gelir. Ok Meydanı da ismi de Ok.
Kanuni Sultan Süleyman zamanındaki yaşayan
Fatih Sultan, Toz Koparan İskender Kanuni Sultan Süleyman zamanında yaşamıştır. Fatih Sultan Mehmet vakfetmiştir. Ok Meydanı'nı sadece ok sporuna ayırmıştır. Dünyada kurulan ilk spor tesisidir.
Öyle mi?
Tabi Ok Meydanı. O şu anda Okçular Vakfı'nın olduğu yer.
Hmm.
Daha sonra işte Cumhuriyet ve ilerleyen süreçlerde işgal edilmiş buralar. Vakıf arazisi toplandı.
Hı hı hı.
Hani dizilere gelirsek, dizilerde çok fazla kurgu hatası var.
Hı hı.
Kıyafet hatası, kılıç hatası var. Mesela kullanılan kılıçlar tutuş teknikleri yanlış. Mesela Türklerde yoğurt çalınır, kılıç çalınır. Kılıç saplanmaz, kılıç vurulmaz.
Hı hı. Evet.
Yani mesela bizim kılıç tekniklerinde daha çok atın üzerinde ve suvariye dönüktür. Ok tekniği suvariye dönüktür. İşte Selçuklularda, Osmanlılarda ve Hunlardan başlayarak hep atlı okçudur.
Hı hı hı.
Ateşli silahlar bile kullanılmaya başladıktan sonra bile Osmanlı 200 yıl oku ve yayı bırakmamıştır.
Hı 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 hı.
Hani ateşli silahlar ne zaman çok seri ateş etmeye başladığında, çünkü iyi bir İngiliz okçusu dakikada 10 ok atarken iyi bir Türk okçusu 30 ok atabiliyor bir dakikada.
3 katı.
3 katı. Artı ateşli silahlar ilk gelişmeye başladığı dönemde dakikada bir mermi atıyor. Ama iyi bir Türk okçusu dakikada 30 ok atabiliyor. Onun için ok ve yay 1.30 çok güçlü ama ilerleyen süreçte tabii ateş silahların ateş sayısı çoğalıyor ve artı sıkıntı şu, iyi bir kemankeşin yetişmesi 6 yıldır.
1'e 30. Hmm.
İyi bir ateşli silahları 6 ayda öğretebilirsiniz. Bu handikaplardan dolayı belli bir dönemden sonra zaten ok ve yay şeyini kaybetmiş ama 2.
Doğru.
Mahmut zamanında ateş silahları arttığı halde ok ve yayın sportif amaçla bırakılmamıştır.
Ha, spora dönüşmüştür artık.
Spora dönüşmüştür.
Savaş sanatından sportif bir faaliyete dönüştü.
Aynen 800 metrelerde de 2. Mahmut'un menzil rekoru vardır. Karşı tabii 3.
Öyle mi?
4. Murat'ın çok kuvvetli ve çok iyi yay ok kullandı.
Evet, 4. Murat'ı duymuştum, evet.
Dediğim gibi yay ve ok Türk'ü sembolize eder, bizi sembolize eder.
Kılıç ikinci planda var.
Hayır değil. Şimdi biz tarih boyunca kılıcı ve çeliği çok iyi işleyen bir milletiz. Hani ufak bir anekdot vermek gerekirse bunlarla Romalılar karşılaştığında Romalılar şoka giriyor. Nasıl şoka giriyor?
Hı hı.
Romalılar bronz kılıç kullanıyor. Bunlar çelik kılıç kullanıyor.
Hmm.
Romalılar savaş alanına atla gelip yerde savaşıyorlar. Türkler at üstünde ok atarak savaşıyorlar.
Hmm.
Ve ilk defa gördüklerinde bunlar nereden çıktı diyor göçebe millet.
Hmm.
Hani Konar göçer bir milletiz ama savaş teknolojimiz çok ileri olduğu için bilinen dünya hükmedilmiş.
Evet.
Mesela şu anda Amerika niye hükmediyor? Savaş teknolojisiyle.
Kesinlikle.
Türkler de çeliği işledikleri için, atı kullandıkları için hızı kullanıyorlar ve oku ve yayı kullandıkları için üstünlükleri oluyor.
Peki hocam buradan dizi yapımcılarına, yönetmenlerine bir mesajınız var mı?
Valla şunu söylemek isterim. Yani çok bu işe ehil olmuş, benden daha önce başlayan arkadaşlar var. Mesela Türkiye'de ilk atlı okçuluğu Cemal Hüner Bey başlatmıştı.
Evet, evet, evet.
Japonca'da sensei, Türkçe'de hoca demektir. Aslında bir önce gelen demektir.
Tabii.
Mesela usta, 2.
Usta.
Mahmut'tan sonra bu iş unutulmuş. Mesela Balkan bozgunu, Kafkas bozgunu, Birinci Dünya Savaşı bozgunu. Son yay ustasının 1918'de Beşiktaş'ta öldüğü ve ondan sonra bu işin unutulduğu söyleniyor. İşte daha sonraki süreçlerde 2000'li yıllarda işte Adnan Meğer hocamız var. Bunun gibi Murat Özveri gibi hocalarımız okçuluğa başlıyor, gönül veriyorlar. Bizimki süreç benim daha biraz daha gitti 2014'ten sonra. İşte biz sadece ok atacaktık. Ok bizi ata götürdü. At derneğe, kulübe, daha sonra gösterilere ve yarışmalara. Ben şu ana kadar 55'e yakın protokol gösterisi yaptım Türkiye'de. Hatta bu sene
Rekorlarınızdan da bahsederseniz hocam.
yani rekor demeyelim de mesela atın üstünde 7 saniyede 3 hedefe ok atabiliyoruz.
Nokta atışı yapıyorsunuz.
Nokta atışı dediğimiz 3 tane tabla parkuru vardır. Birinci hedef 25. metrededir, ikinci hedef 40. Üçüncü hedef 85. metrededir. At 7 saniye ya da 8 saniye içinde koşup 3 oku da hedefe atabiliyoruz.
Yani atın hızı bu arada.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bazı atlar 6 saniyede koşuyor, bazı atlar 10 saniye. Yarışma kurallarında 10 saniye altında koşarsanız, iki hedefi vurursanız artı puan alırsınız. 10 saniye geçirirseniz eksi puan alırsınız. Dediğim gibi bu bir spor. Yani biz hem spor tarafından bakıyoruz, şu ana kadar bir sürü öğrenci yetiştiriyorum. Yani biz burada Türk kültürünü ve töresini de öğretiyoruz.
Burada hemen şunu söyleyeyim. Türk coğrafyasında, Türk devletlerinde böyle bu özelliklerle bir yer var mı bildiğiniz kadarıyla başka?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, yok.
Bu işin merkezi neresidir mesela?
Türkiye. Ya şu anda Avrupa'da, Macaristan'da biraz daha yaygın. Ama Macaristan'dakiler üç parmak atıyorlar. Kullandıkları yerler aynı yine. Atları daha yavaş. Yani bizim Türk stili çok hızlı at, baş parmak atışı. Yani misket oynamamızın, aşık oynamamızın amacı okçuluk içindir. Baş parmak kuvvetlendirmek. Ok atarken de tabii oku sağdan gezeriz.
Öyle mi?
Avrupalılar soldan gezler. Yani arada karakteristik atış farklılıkları vardır.
Evet.
Orta Asya has, bize has atış teknikleridir.
Yani bizim şu andaki, sizin buradaki yapmış olduğunuz eğitim sistemini Orta Asya'da aynen uygulanıyor mu?
Yok, kalmamış. Çünkü bir Moğollar biraz sahip çıkmışlar. İşte Kazakistan, Kırgızistan ve diğer devletlerde Rus işgalinden sonra unutulmuş bu işler.
Hı hı.
At olayı hala devam ediyor bildiğim kadar ama ok ve yay kalmamış. Zaten hani modern teknoloji. Zaten şöyle de bir şey var.
Hani fakirlikle ya da hayat şartlarıyla mücadele eden biri şu bu devirde ok ve yayla uğraşamaz, atla uğraşamaz. At hala pahalı bir spor, ok hala pahalı bir spor, ok atan altın atar deyimi hala geçerli.
Hmm.
Hani o da nasıl olmuş?
Hmm.
Osmanlı zamanında bambu ithal edilmiş Hindistan'dan. Savaş sebebiyle bambu gelemiyor. Zamanla bir ok bir altın oluyor. Onun için ok atan altın atar deyimi oradan gelir. Hala da ok ve yay pahalı bir araç, spor malzemesi.
Evet.
Yine at da onun keza. Yani ekonomik seviyemiz arttıktan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın bu işe ön ayak olmasından kaynaklı bu iş gelişmeye başladı. Hani ortası.
Onu da hemen sorayım hocam. Etnospor vesaire diğer şeyler bu işlere olan ilgiyi arttırdı sanırım. Devletten herhangi bir destek alıyor musunuz? Bir teşvik alıyor musunuz?
Ben şu ana kadar hiç destek alamadım. Şu andaki bu çiftlikte kurduğumuz bütün harcamaları kendim karşılıyorum. Yani devletin destek vermesini isterim. Daha önce belediyeyle, İl Spor Müdürlükleriyle görüştük. Ama belli bir aşama kat edemedik. Ama İstanbul'da Okçular Vakfı çok büyük bir vakıf ve hani devletten ve Cumhurbaşkanı'ndan himayelerinde zaten. Zamanla olacağını umut ediyorum. Hani biz burada insanlara Türk töre ve kültürünü öğretiyoruz. Çocukları ne bileyim, uyuşturucudan, kötü alışkanlıklardan. Burada siz de gördünüz, bir sürü öğrencim var.
Kesinlikle.
13 ve 17 yaşında en az 20'ye yakın öğrencim var. Hepsi pırlanta gibi.
Bir yandan da alttan yetiştiriyorsunuz yani.
Burada tabii hem saygıyı öğreniyorlar.
Yeni okçuları, kılıç ustalarını.
Tabii. Yani bizim buradaki hatta bazen bizler kafa kırıyorlar diye ya millet aya çıkıyor, siz hani okla yayla uğraşıyorsunuz. Ben dedim ki sen aya çıktığında ben arkandan ok mu attım ya da ok mu atacağım?
Hı hı.
Birinci bu.
<laughs>
İkincisi geçmişine bilmeyen geleceğine sahip olamaz.
Kesinlikle.
Biz geçmişimizi de biliyoruz, geleceğimizi de biliyoruz. Yani biz silah ya da ne bileyim uyduya, füzeye karşı değiliz. Yani buradaki amacımız kendimize has kültürü. İnsan şöyle söyleyeyim, dilini kaybedersen kültürünü kaybedersin.
Kesinlikle.
İşte kültürünü ve tarihini kaybedersen bağımsızlığını kaybedersin. Mesela siz az önce sordunuz, Orta Asya'daki devletler 1780-1800 yıllardan beri Rus tahakkümündeydi.
Evet.
Rusça öğrenmişler. Rusça öğrenirseniz benliğinizi kaybedersiniz, Rus gibi düşünürsünüz.
Evet.
Mesela
Ama Allah'a şükür ki hocam o yeniden o uyanış, o diriliş tekrar başladı.
yani o biraz zaman var, şöyle zaman var.
Evet.
Mesela bir kaza sorun, ben Kazağım der. Kazak Türk'üm demez.
Hı hı.
Mesela Kazak deyimi 16. yüzyılda ortaya çıkan bir deyimdir. Mesela Kırgızlar çok eski bir Türk milletidir.
Hı hı. Türk boyu, evet.
Türk boyudur, çok eski. Daha Bengü Taşlar'da yazar, Göktürk anıtlarında yazar.
Hı hı.
Hatta Bilge Kağan yazıtlarında der ki, Kırgızlarla savaştım, ben 9 Oğuzlar'dan 9 Oğuzlarla 10 kere savaştım der.
Hı
Hatta zamanı Tanrı yaşar, Kişoğlu ölmek için yaratılmıştır bu anıtlarda.
hı.
Mesela Kazaklar, Kırgızlar, Karaçaylar, Tatarlar Kıpçak soyludur.
Hı hı.
Özbeklerle Uygurlar Karluk soyludur. Biz Oğuz soylu Türkleriz. Üç soy Türk'ü töre.
Hı hı.
Türk genel adıdır. Biz Oğuz soylu Türkleriz.
Hı hı.
Türkleriz. Mesela aslımızın Türkeşler ya da Türkeşler diye geçtiği Güneybatı, Çin'in güneybatısında bunlar zamanında yenildikten sonra Göktürkler zamanında 10 oklar.
Hı hı.
Oklar boylar manasında. Daha sonra Oğuzlar, Okuzlar, Oğuzlar oldu. Müslüman olduktan sonra Türkmen denmeye başladı.
Hı hı.
Men, Türk.
Hı hı.
Arapların deyimiyle.
Evet.
İşte Anadolu'ya gelip konar göçer olanlar yürümekten dolayı Yörük dendi. Yerleşik hayata geçmiş. Türkmenlere de Manav, Menavcı'dan geliyordu. Manav dendi tabi.
Manav.
Mesela Balkanlara giden Türkler de evladı Fatihan'dır. Konya ve yöresinden giden Afşar ya da Kınık boylu Türkmenlerdir. Balkanlardan gelen muhacir ya da macur dedikleri.
Evet.
Onlar da has Türktür yani. Evladı Fatihan'dır.
Kesinlikle. Hocam son olarak şunu sorayım. Buraya gelmek isteyen, buradan eğitim almak isteyen, yararlanmak isteyenler ne yapmalı? Nasıl ulaşabilirler size?
Yani şimdi biz burada tesisimizi daha yeni oluşturuyoruz. Ben 6 senedir bu işle uğraşıyorum. Dediğim gibi senelerce spor altyapım vardı. Karate kickbox yaptım. Spordan kaynaklı burada da aynı bir spor disiplini oluşturdum. Burada at biniş eğitimi veriyoruz. Arazi binişi ve atlı okçuluk eğitimi, okçuluk eğitimi veriyoruz.
Evet.
Kılıç eğitimi veriyoruz. Yani Türk savaş sanatları. Ben uzun yıllar karate ve kickbox yaptığım için yatkınlığım da var. Ama biz burada atın üzerinde kılıç kullanma, ok atma, at hakimiyeti. Yani bu iş bizi gösterilere yöneltti. Daha doğrusu belediyeler ve festivaller bizi davet etmeye başladı. Ve ben gösteri, tabii www.ssultan.com diye internet sayfamız var.
Bir internet siteniz var herhalde sanırım.
Instagram ve Facebook sayfamız var.
Ve sosyal medya hesaplarınızı takip edebilirler.
Sosyal medyalar var. Cüneyt Buzlu diye YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da, TikTok'ta dahil hepsinde aktif olarak kullanıyoruz. Yani buradaki amacımız insanlara hem geçmişi hatırlatmak, hem spor yaptırmak, hem de sünnet-i seniyyeyi, Peygamber Efendimiz'in sünnetini yaşatmak, ihya etmek.
Hocam çok önemli bir hizmet ifa ediyorsunuz. Allah yardımcınız olsun. Allah muvaffak eylesin.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah çabalarınız karşılıksız kalmayacak ve sizin gibi bu şekilde faaliyet gösteren tesislere bence çok çok daha ihtiyaç var.
İlgi ve alaka.
Ve sadece Türkiye için de değil, bütün Türk coğrafyası için.
Son bir şey söyleyeyim. Şimdi biz yurt dışından da çok takip ediyoruz.
Buyurun.
Mesela ben Danimarka'da bir arkadaşım var, Bünyamin Mansar diye. Biz onunla geçen sene de Macaristan Tomaz'da yarıştık.
Tamam.
Facebook'ta ve sosyal medyadan Malezya ve Endonezya'dan çok fazla takip eden var. Hatta Brezilya ve Venezuela'dan da var.
Mutlaka vardır.
Davet ediyorlar.
İlgi duyuyorlar değil mi?
İlgi duyuyorlar ve çünkü bu bize has bir spor. Nasıl Japonların kendo karatesi var, İngilizlerin futbolu var. Atlı okçuluk da bize has bir spor.
Hı
Yani kimden öğrenebilirler? Bizden. Mesela ben 40 yaşından sonra ata binmeye başladım, 40 yaşından sonra ok atmaya başladım.
Öyle mi?
Tabii ama şu anda
Şu anda yaş kaç hocam?
yaş 48. Yani seviye olarak hani normal bir Türk alpinin yapabileceği her şeyi yapabilirim ve bu istemekle gen aktarımıydı.
Kesinlikle. Yatkınlık olacak.
Hani bunu başka yatkın olacak ama dediğim gibi burada biz Allah izin verirse Avrupa Şampiyonası ve Uluslararası Şampiyonu yapmayı düşünüyoruz. Burada büyük bir projemiz var. Siz de görmüştünüz. Bu proje babında burada konaklamalı eğitim, festivaller, uluslararası yarışmalar ve eğitim üzerine büyük bir proje.
Evet.
Yani Eskişehir'de tarihi turizm yapmayı düşünüyoruz. Daha önce belediyeyle de görüşmelerimiz oldu Tepebaşı Belediyesi'yle ama bir şekilde aşamadık bazı konuları. Onlar da bizim burada bir tarihi misyon üstlendiğimizi farkındalar. Tarihi bir turizm yaptığımızın farkındalar. İnşallah ilerleyen süreçlerde işte sizin gibi insanlarımızın katkılarıyla farklı yere gideceğini tahmin ediyorum.
Mutlaka ben de canı gönülden, yürekten katılıyorum dileklerinize, temennilerinize. İnşallah dediğim gibi çabalarınız karşılıksız kalmayacak. Çok teşekkür ederim hocam verdiğiniz bilgiler için, bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tesisi de gezdik, gördük.
Ayağınıza sağlık.
Gerçekten 10 numara. Yani
Daha çok eksik. Projemin %20'sindeyim. İnşallah bittiğinde tekrar bir daha görüşmek nasip olur.
hocam gurur duymamak elde değil.
Çok sağ olun.
Gerçekten sizin çabalarınız takdire şayan.
Son bir anekdot da buradaki kılıçlarımızı kendimiz yapıyoruz.
Kılıçları ve diğer...
Okları kendimiz yapıyoruz. Kostümleri bir arkadaşım, bizim Polat Kubilay diye bir kardeşimiz var. Kılıçları kendisi yapıyor. Aynı zamanda devlet tarih sanatçısı. Ben de kültürel, somut olmayan kültürel miras temsilcisiyim. Daha önce İstanbul'da da bir toplantı oldu Okçular Vakfı'nda. Erhan Çavdaroğlu bir arkadaşımız var. Kendisi Osmanlı tarihçisidir, savaş tarihçisidir.
Evet.
Mesut Aydemir arkadaşımız Anadolu Üniversitesi'nde öğretim görevlisidir. Çok sağlam bir ekibim var. Yani önde ben gözüküyorum ama tarihi süreç, tabii bu işin arkası var.
Bunun bir arkası da var.
Kıyafetinden kılıcına, okuna, işte tarihçimize kadar her şeyimiz var.
Çok güzel.
Ama ben de bu işi geliştirmek için bilimsel makale, pulusiyeler, eski baytarnameler devamlı araştırarak bu hale geldik. Yoksa yani bu iş genlerle de sadece genle olmuyor.
Kesinlikle. Hocam altyapınızın çok iyi olduğu, yani her konuşmalarınızdan, bütün icraatlarınızdan belli. Dediğim gibi ben gerçekten etkilendim bu tesisi görünce bir Türk olarak, bir Türk vatandaşı olarak çok gurur duydum sizlerin bu faaliyetleriyle.
Çok teşekkür ederim.
Allah dediğim gibi çabalarınızı karşılıksız bırakmasın. Başarılarınızın devamını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli dostlar, böylece bir 5.
Ayağınıza sağlık.
Kuvvet programının daha böylece sonuna gelmiş olduk. Bir başka programda yine karşınızda oluncaya kadar Eskişehir'den bütün Türk dünyasına selamlar.